Tadım Köyü sınırlarında yer alan TADIM Kalesi ve Höyüğü'nde ara verilen arkeolojik kazı çalışmaları yeniden başladı. Daha önce iki kutsal ocağın gün yüzüne çıkarıldığı alanda 2025 kazı sezonunda arkeolojik verilerin derinleştirilmesi hedefleniyor. Kazı çalışmalarının başlaması ile ilgili açıklamalarda bulunan Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, ilimiz Merkez Tadım Köyü sınırlarında yer alan TADIM Kalesi ve Höyüğü'nde ara verilen arkeolojik kazı çalışmalarına yeniden başlandı. 2024 yılında gerçekleştirilen çalışmalarda geç Kalkolitik erken Tunç Çağı'na tarihlenen ve yaklaşık 6000 yıllık olduğu değerlendirilen iki adet kutsal ocak gün yüzüne çıkarılmıştı. Üzerlerinde stilize edilmiş insan ve boğa figürlerinin yer aldığı bu yapılar erken dönem inanç sistemleri ve aile yapısına dair önemli ipuçları sunmuştu. Aynı dönemde çok sayıda envanterlik eserde bulunmuş, bu eserlerin restorasyon ve konservasyon işlemleri tamamlanarak ilimiz Arkeoloji ve Etnografya Müzesi envanterine kazandırılmıştı. 2025 kazı sezonunda ise hem arkeolojik verilerin derinleştirilmesi hem de bölgedeki kültürel mirasın korunarak geleceğe aktarılmasını hedefliyoruz. Kazı çalışmalarında görev alan tüm çalışma arkadaşlarımıza kolaylıklar dileyerek ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi.